Bu herifi buraya nöbetçi dikmişler galiba. Sabah akşam burada.
Demedi deme Maksut. Bu işte bir iş var kardeşim. Ya Elif'i niye buraya getirdiler? Bu adam niye burada?
Elif'imi alınca hepsini anlarız dayı oğlu. Rahat ol.
Yani ne zaman?
Bu gece.
Bu gece mi?
Buradan gireceğiz. Ver ver.
Kahraman.
Saatler olsun hayatım.
Sağ ol. Ne oldu? Neyin var senin?
İşlerle ilgili bir sorun var. Biraz çalışmam lazım.
Bu saatte.
Maalesef.
Çok mu acil?
Saçların ıslak, üşütme sen. Hadi biraz dinlen. Çok geç kalma. Tamam.
Halil abi. Halil abi. Halil abi sen misin? Kim var orada?
Elif.
Maksut. Yardım edin! Yardım edin! Yardım edin! Ya! Maksut Allah aşkına!
Bırak beni! Maksut! Maksut bırak beni! Ha, git buradan! Maksut! Maksut! Yardım edin! Yardım edin! Maksut bırak! Bırak beni! Bırak! Bırak!
Maksut! Maksut! Allah'ım yarabbim, Allah'ım yarabbim.
Defne, kızım gecenin bu vakti neden çağırdın beni? Çok merak ettim.
Anne, ben çok huzursuzum.
Neden?
E Şükran neler dedi aşağıda öyle?
Yavrum Şükran'ı bilmez misin? Patavatsızdır ama iyi kalplidir. Aldırma.
Anne, benim hamile olmadığımı anlamazlar değil mi?
Hiç kimse anlamayacak. Hiç merak etme. Herkes bebeğini senin doğurduğunu bilecek.
İnşallah.
İnşallah. İnşallah.
Halil. Halil ne oldu?
Beyim kusura bakma.
Halil. Halil. Elif nerede?
Kaçırdılar.
Kim?
Maksut. Hatay'dan belalısı Maksut.
Maksut vurdu, gol oldu. Vallahi şaka maka dediğini yaptım Maksut. Aldın kızı.
Herhalde dayıoğlu. Biz boş konuşmayız. Ne dediysek o.
Peki şimdi ne olacak? Plan proje ne?
Ha işte birkaç gün saklanacağız. Ortalık sakinleşince de basıp gideceğiz.
Nerede saklanacaksınız?
Sen nerede?
Benim evde mi?
He.
Maksut bak bu adamların arkası sağlamdır. Başımız belaya girmesin.
Asıl bela benim dayıoğlu. Sen rahat ol. Onlar korksun benden.
Şimdi sen gözlerini açınca beni göreceksin. Bağıracaksın, çağıracaksın. Boşu boşuna kendini yoracaksın. O yüzden iyice dinlen Elif. Uykunda bile benden kaçıyorsun ha. Kaç bakalım. Gün gelecek kendin geleceksin yanıma. Sana dillere destan bir düğün yapacağım. Reyhanlı'nın gördüğü en güzel gelin olacaksın. Böyle boy boy çocuklarımız olacak. Seni çok mutlu edeceğim Elif. Çok.